Artık senli yapmadıklarımdan medet umuyorum yaşamak için. Bir yudum suyu hayalinsiz içmeye çalışmak gibi mesela. Bir parça aşı boğazım düğümlenmeden yutabilmek. Sevdiğin şarkıyı hiç mırıldanmamak. Ya da yürüdüğün sokaklardan geçmemek. Sanki hınç alıyorum böyle yaparak kimsesiz yorgun ruhumdan. Hep sen kokan o favori çiçeğini doğadan, doğduğun günü takvimlerden, saçının rengini gökkuşağından kaldırdım. O emsalsiz bakışın hep bulutlarda benimle sanki. Bu yüzden başımı göğe çevirmeden yürüyorum artık. Ne çok şeyle savaşıyorum sensizliğe. O kadar çok daha sayamadığım. Ah bir bilsen, bir bilsen halim katıksız ocak, çivili taht, sobasız kış misali. Yokluğunla karşılıklı acıyı dolduruyorum kadehlere. Mutluluktan sarhoş olduğum o günlerin hesabını acının sarhoşluğuyla ödüyorum. Yıkıla yıkıla ölüme yürüyorum, biliyorum. Eğer can teslim ise sonu, ona da hazırım, bilesin. Varsın ömrüm denizde bir damla, gençliğim rüzgara yel olsun. Huzurla dururum dizlerimin üzeri. Boynumu uzattığım kadere inat, tekrardan zikrederek ismini.